Evet YouTube ailem, günaydınlar olsun. Sizleri acayip özledim. Bu ara videolarda biraz senkron sıkıntısı var. Neden diyeceksiniz? Bizim Ege ve arkadaşı Necip bir hafta boyunca ders çalışma kampına girdiler. Habire ders çalışıyorlar ya da ders çalışıyormuş gibi yapıyorlar. Sürekli denemelere giriyorlar. MS Üniversitesi sınavından arkadaşlar güzel bir sonuç geldi ama Ege asker olmak istemiyor. Ne yaparsam yapayım hep kimyayı kazanacağım diye tutturmuş. Tabii ben de tehlikeli bir baba olarak üçüncü tercihi ben yapacağım. İlk ikisini o yazacak, üçüncüyü ben yapacağım. Neyse arkadaşlar, bugün bir misafirimiz var. Evimiz dağınık. Sürekli şikayet etti. Dedim tamam kardeş, ne yapalım?
Hocam.
Temizlik yapalım.
Hocam.
Efendim bir saniye. Ertuğrul, Erto diyoruz kod adı. Kendisi hangi fotoğrafçılığın arkadaşlar sahibisi.
Evet.
Dedi ki hocam buralar ne böyle, ben bir geniş açı yapayım.
Böyle böyle olmaz hocam.
Ne yapıyorsun sen?
Atıyorum.
Ne? Niye?
Ne yapacaksınız hocam? Pis onlar yeter.
Neyse hadi bakayım. Arkadaşlar çok fazla şey yapıyorduk. Ne diyeyim? Fazla biriktiriyordum. Dedi ki hocam bunları atalım. At kardeş, ne diyeyim? Bir temizlik şart. Şöyle bir bakalım. Eğitim de şart.
Haklı olduğumu söyleyenler yorumda belirtin.
Evet, duydunuz arkadaşlar. Bu arada kardeşime bir kahvaltı hazırlıyoruz. Benim yapacağım, hazırlayacağım kahvaltı ne ola ki? 4 tane yumurta, birazcık da muz. Bu muzu kimden alıyoruz? Bizim Turabi'den arkadaşlar. Tek atımlık böyle bayram şekeri gibi muz. Neyse arkadaşlar, Ertuğrul temizlik yapıyor. Bitsin, ondan sonra devam edelim. Bakalım haklı mıymış, haksız mıymış? Evin içini size göstereceğiz. Ertuğrul'la canavar gibi temizledik. Şimdi dedik ki aslan yattığı yerden belli olur. Civcivleri buraya getireceğiz. Yavru güvercinlerimizin son halini göstereceğiz. Gel gel gel. Gel adamım gel. Heh. Şimdi şunları şey yapalım. Gel. Şuraya bak. Batan geminin kakaları bunlar. Bunları arkadaşlar hepsini direkt olarak bahçeye götüreceğiz ama çuvalın içerisinde turabi gibi böyle poşet çay gibi demlememiz lazım. Gel kardeş. Boncuklarıma bak, boncuklarıma. Arkadaşlar çakmaklı olan güvercinimiz öldüğü için 3 tane yavrumuz var. Bunlar büyümüş mü? Bir bakın, günden güne de büyüyorlar. Yedikleri önünde, yemedikleri arkasında dostlar. İşte gördüğünüz gibi önleri civciv büyütme yemiyle dolu. Yanına taze suyunu da vereceğiz. Ama önce şuraları bir temizlememiz lazım. Ben bu kuşları çıkarayım, temizliğini yapalım. Ondan sonra devam edelim dostlar. Dostlar pisliği çektik. Bir bakın. Tavukları dağıtmadan bunu olduğu gibi el arabasına, el arabasından da ağaçların kökünü atacağız. Arada bir yağmur yağıyor. Çiseleye çiseleye yavaşça toprağa doğru girsin. Gelin buyurun. Ertuğrul'a söyledik.
Aa, su dökülmüş. Lan dur dur. Dur lan. Heh, gel bakalım. Dur dur, sakin ol. Arkadaşlar bunlar birbiriyle kavga etmeye başladılar. Sıkıntı olacak. O yüzden içeriye doğru götürelim. Gelin gençler. Şimdi ikiye ayırdık. Bir kısım yavrular bu tarafa. Tam böyle kreş gibi oldu. Ya bir sakin ol ya. Bak işte ha, kızacağım ama. Gel. Şunları yakından al. Gel yakından. Olabildiğince yakından al. Evet. Dostlar. Bakın gerçekten çok iri yapılı türlerden oluşmaya başladı. Şöyle bir dışarıya doğru. Hadi bakalım. Bırakalım mı? Kanat tüylerine bir bakın. Şöyle gördüğünüz gibi babaya çok benziyor. Büyük ihtimalle de horoz. Bunlar birbiriyle dövüşmeden, yani yeri biraz büyük olsun ki birbirine saldırmasınlar. Dikkat ederseniz bayağı bir güzel gözüküyorlar. Ah, durun. Ama panikler. Ben şöyle birer birer bırakayım. Geç. Abiden abi o. Bu biraz daha küçük bir kardeş. Dur sakin ol ya. Heh. Güvercin tutmasını bilmiyoruz ama civciv tutmasını biliyoruz. Evet. Sakin sakin. Bu kız kardeş arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın. Bu bir kız kardeş. Çünkü tipinden belli.
Cilveli hocam bu zaten biraz.
Yani çok eşek sıpası. Tam bir sıpa. Geç geç kardeşin yanına. Abin yanına. Abin yanına. Evet. Bu da öbür kız kardeş arkadaşlar. Dur kuzum. Kuzum lütfen. Tamam kuzum. Aferin, aferin, aferin. Evet, bir tane daha kız kardeş var arkadaşlar. Bu da üvey kardeş. Kız kardeşlerden öbürü. Aferin, aferin, aferin. Kuzum hoppala aferin. Hemen 2 dakikada içini döktü. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar, bunun tüyü ve gelişme hızı onlara göre daha fazla. Efendim kuzum. Heh, tamam bebeğim. Hadi. Hop 1 2 hop hop hadi hop. Hop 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 hop. Hadi hadi kuzum. Korkuyor kendinden. Hadi atla. Aferin. Arkadaşlar nerelere gitti onlar? Arkada yok değil mi? Hemen bir bakayım ben. Şöyle alayım kamerayı Ertuğ'cuğumdan. Arkadaşlar daha Ertu YouTube sektörüne yeni girdiği için biraz çekingen davranıyor. Çok da güzel içeriği kendilerine mekan olarak seçtiler. Herhalde burada kalsalar hiç de fena olmaz değil mi? Aferin kuzularıma. Indio Gigante konusunda Tapon'da bir numara olmak istiyoruz. Tabi posta konusunda da ama maalesef mecburi olarak bir ara elden çıkarmak zorunda kaldık. Bazı arkadaşlar farkında olmadan İyi dileklerini sunarken bazı arkadaşlarımız da ister istemez linçledi bizi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, Indio Gigante konusunda iyice kendimizi geliştirdikten sonra bunları ticari anlamda sizlere sunmayı düşünüyorum. Umarım sizlerin de aynısından çok daha güzel cinsleri olacağına eminim. Neyse, buradaki bu talaşı fazla dağıtmadım. Çünkü arkadaşlar akşamları soğuk olacağı için bunlar burada kalacak. Şimdi artık bu kadar büyüdüklerine göre harici ısı kaynağına ihtiyaçları yok. Kendi kendilerine sokulduklarında bir şey olmaz. Çünkü Turabi'de bundan daha küçükler soğuk soğuk bekliyorlar arkadaşlar. Neyse, ben hemen diğer tarafa doğru döneyim. Bakalım bizim tavuklar yumurtlamış mı? Dostlar, şimdi o şeyleri bitkilerin altındaki gübre olayını kenara bırakalım. Şahin'in son durumuna hiç bakmıyoruz. He, gene Şahin psikopat. Şahin tam bir pislik. Değil mi adamım? Allah'ına kurban. Gel. Gel abisi, gel gel. Gel kuzum. Gel gel. Ne oldu lan, tırnağına ne oldu? Ben öldürmezsen iyi. Ayağına bir şey olmuş onun. Bir bakayım hele. Bir dakika. Hadi bakalım. Evet. Yok, tüymüş arkadaşlar. Hadi bir gidelim bakalım. Allah'ına kurban. Bira alabilir misin? Bira. Ne oldu, ne bağırıyor?
Tamam hadi. Aldım hocam şu an.
Evet. Allah'ına kurban. Of of. Bir de ötsen var ya boğazıyla, hadi. Boğazından ses geliyor gidiyor. Geliyor gidiyor. Hadi bir öt. Gel bakalım. Şimdi diğer horozla anlaşamıyorlar. O yüzden of. Sese bak. Tam Bizimkiler dizisindeki katil gibiyim değil mi?
Evet hocam.
Evet. Şimdi şunu hemen kenara alayım. Çünkü bunu buraya koyacağız. Öbür türlü saldırıyorsa Allah. Sağa sola saldırıyor. Otomatik kapı kilidimiz de burada. Evet. Öbür tarafa atayım. Şimdi ona bir bak, bize saldırabilir. Allah'ına var. Ay.
Hı.
Görüyor musun? Sırtındaki tüylerin dikliğini görüyor musun? Tamamen saldırganlığı artık azıttığını gösteriyor. Cinsel anlamda sıkıntısı var. Hareketlere bak, hareketlere. Birazdan sağa sola saldırabilir. Ona göre arkadaşlar. Bir de gidelim şeye bakalım ya. Boyka'ya uzun süredir tedavi uyguluyordum. Benzi beti sararmıştı. Şimdi ibiği falan bayağı güzel şey oldu. Kızardı. Sağlığı. Bu arada kıyafetim nasıl? Heidi'nin dedesi gibiyim değil mi?
Kıyafetimiz çok güzel hocam.
Evet. Tam tüpraş işçisi modunda.
Evet. Adamım gel bakayım sen. Gel de bir ortam erkek görsün. Evet. Bunun ismi Boyka. Boyka dur lan dur. O Ertuğrul abi. Dur lan Ertuğrul abi o.
Bu beni yiyecek hocam herhalde.
Yok yok. Evet.
Gözüne kestirdi.
Evet. Oy. Şeker şeker. Oy. Ha. Şimdi bunu nereye atalım? Saldırmasınlar birbirlerine diye.
Şurası boş hocam sanki.
Öbür tarafa mı atalım? Ama o ikisi birbirini parçalayacak gibi gözüküyor.
Aynen.
Of, seslere bak. Tehdit algılıyor. O zaman dur bunu bu tarafa atalım. Öbür tarafa. Olur mu?
Olur.
Of, sinire bak sinire. Bayağı bir şey oldular bunlar. İyice dövüşe hazırlar ama biz dövüşü maalesef tasvip etmiyoruz. Bizimki tamamen süs horozculuğu. O zaman bir son sayım yapalım. Boyka, Junior Şahin, Junior Hayrettin 3 horoz. Bir de Cezmi 4 horozumuz var. 4 tane astrolop tavuğumuz var. Bir de anne cigante 5. Toplam 5 tavuk, 4 horoz. Civcivleri de adamdan saymıyoruz artık. Belli bir süre sonra bakacağız. Ne oluyor lan bu? Buna ne oluyor? Garibin kendisi buradaydı.
Bunlar coştu hocam.
Dün 6 tane köpek, sokak köpeği benim civcivlere saldırmıştı. Hadi ye bakayım. Ondan dolayı biraz sıkıntı çektik. Ama dün aynı zamanda arkadaşlar tarlayı sürdüm. Hep birlikte gidip tarlaya doğru bakalım. Evet dostlar, geldik. Bakın bütün hemen hemen şöyle şunları bir yolayım. Bizim Hayallerimi Yaşıyorum kanalının sahibisi Mehmet Öz hocam beni görünce kınamasın diye bunları tek tek çekeyim ona göre. O görmeden öncelikle bu etrafa zibilleri, bu görmüş olduğunuz koyun şeylerini, gübrelerini, tabi yıllanmış, bir yıl geçti. Onları tamamen bütün ağaçların hepsine şurada gördüğünüz, zaten diplerindeki renklerden de belli olur. Toplam 23 sıra çarpı 5 tane. Of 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 of. Ah bak. Bak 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 bak. Bunlar birbirine girecekler ama neyse, biz videomuza devam edelim. Bakın arkadaşlar, yeni filizlerimiz çıkmak üzere. Tabi yağmur yağdığında bu zibilin vitamini, minerali toprağa tamamen girsin diye bir de şu portakalın köküne bir bakın arkadaşlar. En azından parmağımla kıyaslandığında serçe parmağımızın kalınlığındaydı ve bu kadar oldu. Umarım arkadaşlar güzel olmuştur. Bakın şu filizlerin güzelliğine, ayrı bir tatlı. Özellikle şuraya bir bakın ya. Kitap kapağı gibi. Aslında var ya, bunu videoda kapak olarak kullansak nasıl olur? Neyse arkadaşlar, dün zibilin hepsini toparladım. Traktör gibi yaptım, çapa motorun arkasına hepsini doldurdum. Buralara dağıttım.
Ve dikkat ederseniz arkadaşlar burayı tekrar sürdüm. Normalde ot çıkmıştı. Şans eseri dedim bir daha deneyelim. Çapa motorunun bıçaklarıyla birlikte arkasına takmış olduğum o römorkla içinde gezdim arkadaşlar. Bayağı bir dolaştık. Aynı zamanda toprağı da güzelce karıştırdık. Yalnız şöyle bir sıkıntı oldu. Dönemeçte tam böyle virajı alamadım. Çapa motoruyla römork sıkıştı. O yüzden bayağı bir sıkıntı yaşadım. Şunu da göstereyim. Bakın. Bu zibil yeterli mi acaba? Hemen şu dibindeki kara hindibağayı bir çekeyim. Şu köke bak ya. Ya. Böyle bir şey olur mu be? Ama çözeceğiz arkadaşlar. Her türlü ağaçlarımızı büyüteceğiz. Şu ipleri de koparalım. Çünkü bazıları oturmuş, iz yapmış. Evet. Bunların acaba ilacı milacı var mı? Bu ne ya? Sinek mi? Örümcek mi? Allah Allah. Bazı yerlerde sinek var, örümcek var. Neden böyle oluyor? Bunları kurutmadan ya da başka bir sıkıntı çıkartmadan bunlara iyi davranmamız lazım. Yani yeni filizler olarak güzel gözüküyor ama korumamız da gerekiyor. Arkadaşlar ben dün sürerken bir sürü balıkçıl geldi buraya. O ve toprağa eştiğim zaman, yani bu dibindeki ne oluyor ya, bir bakayım onun derdini. Dövüşmeye başladılar mı? Ertuğrul dövüşmeye mi başladı onlar? Yok. Evet, öbürü nerede onu bilmiyorum. Hadi hep birlikte gidelim arkadaşlar. <laughs> Sinek yuttum. Hep birlikte gidelim arkadaşlar. Şu yapmış olduğumuz temizliğe bakalım. Hadi bakalım. Dostlar gördüğünüz gibi evimizi, odamızı düzenledik. Sağ olsun bizim Ertuğrul geldi. Dedi ki hocam bu iş böyle olmaz. Her yeri temizleyelim. Aa bak işte bak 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 bak. Olmadı işte. Etrafı biraz daha süpürelim. Hemen toz oluyor. Hemen toz oluyor. Bunu bir şekilde çözmemiz lazım. Yoksa öbür türlü arkadaşlar sıkıntı yaşayacağız. Serçelerle başımız dertte. Aslında serçelerle ilgili sıkıntımız şu. Onların yerini çaldık. Bu arada arkadaşlar bizim Harley Davidson için daha önceden göstermiş olduğumuz bu şöyle kenardan zırhımız. Arkadaşlar televizyon dolabımızı oraya koyduk. Eşyalarımız fare ve benzeri gibi yaratıklar yaklaşmasın diye. Şöyle kenarından da size şurayı göstereyim. Sobamızı da görüyorsunuz. Buradan İstanbul'daki amcamın oğlu Hamza abime de selam gönderiyorum. Hep onun hayalini gerçekleştirdim aslında. Belki de ben onun hayalini gerçekleştirdim. Belki de o benimkini. Arkadaşlar bakın şöyle kenardan oturma grubumuzu Tasarladık. Yalnız şöyle bakın, lambamızı da ortaya aldık. Size göstermek istediğim bir tane yeni bir olay daha var. Sobayı geri aldık ama sürekli yakmadığımız için burada bize alan kaldı arkadaşlar. Artık aile toplantılarımızla, arkadaşlarımızla ilgili çekirdek kola fantazilerimizi burada yapacağız. Size bir şey daha göstereceğim. KKMA 150 prototip Ertuğrul'la birlikte tasarladık. İki tane sehpadan bir tane çalışma masası yaptık. Tamamen üniversiteye hazırlanan TYT, AYT öğrencileri için. Tabi bu LGS öğrencileri için bir tık büyük. Temiz hava otomatik ders çalışma masası. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kağıt kullanmıyorsunuz. Şöyle yandan bakalım. Kağıt kullanmaya gerek yok bu masada. Tamamen bunun üzerine çözüyorsunuz. Elinizle siliyorsunuz. Bitiyor. KKMA 150 modeli. İşin esprisi bir taraf arkadaşlar. Ertuğrul'un fikriydi. Atıl durumda bulunan şu demir parçasını buraya sabitledi. Şuradan da iki tane vida attı. Vidayı atarken bayağı bir sıkıntı yaşadık. Babası Uğur abi bayağı bize bir sinirlendi. Ama yapacak bir şey yok. Motoruyla şöyle bir Harley Davidson tarzı bir motoruyla çekti gitti. Bakın arkadaşlar açık havanın güzelliğini. Solum okaliptüslerle, sağım doğaya doğru. Her taraftan açık, bol oksijenli, bazı bünyeler kaldıramayabilir tabii. Bol oksijenli ders çalışma masası. Tamamen TYT ve AYT'de yüksek başarı kazanmak için bizim bu prototipimizi örnek alabilirsiniz. İnşallah arkadaşlar Ege gelir burada netlerini yükseltecek şekilde ders çalışır. Neyse arkadaşlar, ben yavaş yavaş diğer işlerin peşine düşeyim. Videoyu da burada bırakalım. Tabii kapanışı kim yapsın? Ertuğrul kardeşim yapsın. Hadi bakalım.
Keselim ama onu, tamam mı? Dur. Hocam güzel bir gün geçirdik. Hafta içi sürekli dükkandayız. Vesikalık, biyometrik, sıkıldık artık.
Adresini de söyle.
Rauf Bey mahallesindeyiz biz. AVM caddesindeyiz. Ham fotoğrafçılık, biyometrik vesikalık işlemleri yaparız. Gelen herkesi beklerim. Fazla atılacak malzemeler vardı Halil hocamda. Bundan bir şeyler tasarlamaya çalıştık. Hani kendimizce başarılı olduk bence.
Evet.
Ege inşallah gelir. Burada ders çalışır. Daha yüksek netler yapar. İstediği bir bölüme gider. Güzel, keyifli bir hafta sonuydu. Herkese hoşça kalsın.